Recep İvedik'ten daha kötü olmayı nasıl başardığına <laughs> inanamadığım bir yapım var. Gerçekten Recep İvedik bir, iki en azından daha güzeldi. Hiçbir şey güzel olmasa bile. Recep İvedik filminin makyözleri Cumaliceber filminin üçünü totalde toplayıp döver gerçekten. Evet, bugün Cumaliceber bir ve ikiden bahsedeceğiz. Gerçekten bu seriye başlamaya karar veren benim de Allah belamı versin diyeceğim. Vermiş zaten. Oturup <laughs> üç saatimi bu filme harcadım. Üçüncü film de vardı ama <laughs> takatim kalmadı. Beynim burun deliklerimden ve kulak içlerimden akıp gitmiş gibi hissediyorum. Hiç mecalim kalmadı. Her şeye mecal bulabilsem bile artık Gargamel'den bile daha çirkin bir adamı izlemeye üzgünüm, body shaming yapacağız. Çünkü bu gerçek bir body değil. Bunu izlemeye takatim kalmadı. Gerçekten takatim kalmadı. Şimdi şöyle... E... Nişantaşı Üniversitesi gösteriliyor. Sanırım üniversiteyi göstermek için üniversiteden sponsorluk almışlar. Çünkü filmin ilerleyen sahnelerinde üniversiteye gittiğini gördüğümüz çocukları elinde dokuzuncu sınıf matematik kitabıyla görülüyor. Yani bu çocuklar üniversiteye mi gidiyor, dokuzuncu sınıfta mı? Bir de dokuzuncu sınıf matematik kitabı verdiğiniz çocuğun ebatına baktınız mı? O çocuğun <laughs> hani e, gerçekten e, gerçekten bakın eğlenemiyorum bile. Beynim uyuştu. O kadar kötüydü ki kusacağım, kanser oldum. Gerçekten çok kötü oldum. Çok kötü oldum ya. İyi hissetmiyorum kendimi. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım kendime. Bir, bir daha asla böyle bir şey yapmayacağım. Gerçekten <laughs> çok kötü oldum. Keşke bu incelemeyi bir gün bekleyip çekseydim.